Şey mi?
Sana bir tane müezzin rolü gelecek. <laughs> Bunu, bunu, bunu emin ol yani.
Ka
Bir tane net ama şey. Çok çok ciddi.
Ama abi film olduğu için müezzinin sıkıntılarını mı anlatıyor mesela?
Nuri Bilge Ceylan olur. Yo yo, filmin
Ha, Nuri Bilge.
Müezzinin sıkıntıları.
içinde bir içinde bir karakter yani
Ha.
Abi.
Böyle kanda duruyorum kadının önünde değil mi?
ve e,
<laughs> Kadın oyuncunun önünde.
yani şey de var, büyük ihtimal bir karısı var ama başka bir kadınla da bir cinsel şey kurmaya çalışan ama müezzin o gitgelleriyle yani Allah Allah o şehir aslında kalmış
Wow.
Sesiyle etkili.
bir bir müezzin şey var abi sende.
Oynarım senden gelirse.
Tamam, aklımdasın o kast olarak.
<laughs>
Sakal mı buna sebep oluyor diyorsun?
Yok, o ince bir müezzin tipi var zaten İsmail'de.
Benim böyle bir yarım bir hafif küçük bir ay çöreği bir <laughs> profilim var, tamam mı?
Ay annem öyle derdi sana. Ay çöreği. <laughs>
Ay çöreği profil ne lan?
Bilmiyorum ya. <laughs>
<laughs> Oğlum ne biçim salladın? O kadar anlamadım ki.
Ay çöreği.
What the fuck is ay çöreği profili?
Ya.
Abi bu şey dediği gibi küçük yani ya, ya sevişirken birisine ay çöreğim, ay çöreğim falan diye seviştik aklımda kaldı böyle yani.
Arkadaşlar ne diyeceğim?
Sana bir ay çöreğim böyle devam et diye.
Allah aşkına öyle sevişme mi olur ya?
Ya bırak İsmail şimdi gelse kadın güzelse ay çöreği de dese olur.
Kruvasanım falan değil mi?
Kruvasanım daha şey.
Erasmus'a gitmiş Fransa.
Ay çöreğim. Ay çöreğim.
Ay çöreği.
Arkadaşlar size bir şey danışacağım ama bir
Ay çöreğim ya da böyle
Bence şöyle bir
şey.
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 Heh.
Ay çöreği masanın kenarında sallandıkça düşecek.
Tabii ay çöreğim.
Ay çöreğim. Ay çöreğim. <laughs> Hani o düşecek.
Ay çöreği diye bir
Evet evet.
Ondan korkuyor yani.
şey var ya. Siz biliyorsunuz değil mi onu böyle?
Vardır biliyoruz canım sen de düşüş artık.
Ay şeklinde çörek.
Ay çöreği mi biliyor muyuz abi?
Ay çöreği.
Yani çok tarif, çok tarifli bir çörek abi. Ay şeklinde çörek yani.
Neyse bak ay çöreği sakalın demişken ee, bu işte videonun altında bir çeşit yorumlar falan oluyormuş anladığım kadarıyla.
Sezen Aksu şarkısı gibi. Ay çöreği. Öyle bir şeye gidiyor yani.
İnsanlar etkileşim giriyor. Bir takım cümleler kuruyorlar. Bir takım laflar geldi. <clears throat> Ee, birisi yani bir sürü şey geldi biliyoruz uzatmıyorum da bir tane birisi demiş ki bana mülteci kampından mı geliyorsun? O saç sakal ne öyle? Hmm. Filan diye lafa girmiş ve ben buna çok taktım bir haftadır. Yani gerçekten ve hiçbir yaptım bir şeyler yani yaptım yaptım.
Ve hiçbir şey yapmadan geldin değil mi? <laughs> Ha yaptın mı?
Saçıma serum sürdüm saçıma.
<laughs> Senin bunu anlamamış olman daha kötü mesela.
Serum mu?
Yani şöyle gibi bir şey süreyim istedim.
Bir daha abi özür dilerim. Mülteci kampından şey olarak değil yani.
Yani
Gayet sağlıklı görünüyorsun ya böyle. <laughs> Ee, ya şey olabilirsin yani evet.
Hangi savaş bu? Bu adam <laughs> yani.
Böyle bir savaş, böyle bir mülteci kampında.
Bu kadar bakımlı bir mülteci.
bilmiyorum abi ben, yani ben hani neyi yanlış yapıyorum acaba falan bu kadar diye düşündüm ki çok çok ciddi alan biri değilim hani saçımı sakalımı hakikaten ama bu kadar da sokağa çıkılmayacak kadar bir şey var mı yani?
Yine yanlış bir...
Şimdi Volkan
Yok
Hayır canım.
Bey bilir.
ya gayet tarzı be.
Eskiden YouTube'a
Tarz mı?
Tabii.
ceketini ilikleyerek gelirdin.
Fötr şapkanla çıkardın
He öyle.
Tabii.
eskiden YouTube'a.
İçeriklerine.
Aynen öyle.
Ben her gün bir taciz bir şey çıkıyor ya, öyle bir şey
Yo onun, onun karizmasından dedi be bebeğim. Öyle
Evet evet.
zannettim.
Evet.
bir seni övmeye çalışıyor.
Yok yok çok şükür.
Sen dedin ki bana bunu dediler diyeceğim. Kimmiş o? Hayır sen çok tatlısın. Bir kere daha biz hepimiz böyleyiz.
Bunu duymak istiyorum.
Sen saçların da tarz. Lütfen. Hepimiz öyleyiz. Bir kere senin tişörtü.
Yok zaten çok da uğraşamam.
<laughs> Tişörtüm gibi.
Hani bir su çarpmış saçına, tamam mı bu hafta yani.
Hayır hayır serum sürdüm ya serum.
Vay arkadaş.
Serum.
Yani şöyle böyle falan ne var diye işimi...
Serumda ne oluyor?
Yani şöyleydi, böyle duruyordu yani.
Bilmiyorum ne olduğunu.
<laughs> Öyle bir şey yaptı.
Şey son boşu boşa akmasın dibi diye. <laughs> Orada saçını sürmüş.
Yok abi, bir şeye bir, bir, bir saç e, ürününe serum deniyormuş yani. Bunu ben de bu sabah öğrenmiş oldum.
Hmm.
Peki Pink Floyd'un yaptığı dalgaraklar ne diyorsun?
Yok, haklısın.
Herkes bunu konuşuyor son zamanlarda.
Ne diyorsun ya?
Neymiş abi?
Ne, ben temsilcisi miyim abi Pink Floyd'un tişörtü?
Evet öyle.
E biraz öyle gözüküyorsun şu anda, evet yani.
Sana şimdi sana cevap hakkı doğdu.
Bir bilet alacağım olsam senden alırım yani. Ben bu arada müthiş bir Pink Floyd hayranı ve manyağı olarak zamanında ee, <clears throat> şey fark ettim, yaşlandıktan sonra cezai ehliyetleri kalmadı bende.
Oo koçum ha. Evet, yes.
Peki herkese bu geçerli mi? Mesela Cem Yılmaz yaşlanınca e, ceza ehliyeti kalmayacak mı?
Ha, ceza ehliyeti.
Ee,
Şu
Cezayir'de var evet.
saçmalamasına,
mesleğini komik olmayacak ama
Ha.
saçmalamasına, saçmalamasına okey olabilirim.
yaşlı bir abi ne olacak ya? Ha, saçmalayabilir.
Abi David Gilmour kaç yaşında ve neler içmiştir o herif? Yani artık kafa kalmış olması çok saçma. Saçmalayabilir. Zaten bunlar hiçbir zaman, Roger dışındakiler hiçbir zaman politik anlamda doğru bir çizgi tutturamadılar. E, Roger'dır politik olan.
Özeniyor diyorsun şimdi, beceremiyor.
Bırakın Roger'ı bırakın.
Özen.
Bırakın Roger derdini taşısın.
Sen bu şeyi, Rusya'yı boykot etme olayını mı diyorsun?
Roger'ıma dokunma.
Ha.
Yani abi adam şöyle düşünmüyor mu yani? Ulan hani orada benim müziğimi dinleyip mutlu olmasın, pis herifler ölsün falan, ne bileyim. Mesela crossover yayınlanıyor mu Rusya'da? Bir dakika, bunu bir konuşalım.
Ama bu oradaki şey var.
Ben kaldırttım.
<laughs> İşte.